Yalnız yüzüğün gerçekten çok yakıştı.
Evet. Acaba kasaya mı koysak bunu? Yani ne olur ne olmaz.
Yani haklısın çünkü etrafta bir sürü hırsız var sonuçta.
Sorma. İkisi burada. Hele o Elif'in kenafir gözleri nasıl kaldı yüzükte? Evet, evet. Kasaya koyalım bunu.
Aç bakalım şu kasayı Handan.
Yardım eder misin? İşte şimdi içim rahat. Hediye pahalı olduğu için değil. Sen aldığın için.
Hadi gel seni odana çıkarayım. Üstünü değiştirmen için. Oo hayatım benim ofise geçmem lazım.
Ya.
Kolay gelsin Kuzey.
Sağ olun. Anne.
Görüşürüz oğlum. Haber et.
O işi hallettim ben anneciğim. Merak etme. Hadi görüşürüz.
Çok yakında kavuşacaklar. Bizim gibi. İnan bana.
Kubilay Almanya'da mı araştırın bana. İğne deliğine girse bulun onu bana.
Baba, döndük değil mi? Bir daha gitmeyeceğiz Almanya'ya.
Döndük güzel kızım benim, döndük.
Murat sağ ol kardeşim. Çok iyi iş çıkardın. Bu yaptıklarını hiçbir zaman için unutmayacağım.
Ee, sende var mı bir gelişme?
Aslında var. Böyle bir makbuz buldum. Bu makbuz bizi Kubilay'a götürür mü?
Mecbur götürecek. Yasal olmasa da ben bu Kubilay'ı banka aracılığıyla takip ettireceğim. Şu an nerede, ne yapıyor? Elinde koymuş gibi bulacağız onu.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Çok yakında kavuşacaklar. Bizim gibi. İnan bana. Kuzey.
Artık kabuslarımız bitti Elif. Bundan sonra ayrılmak yok. Bundan sonra ayrılmak yok.